Diğer bir uygulamayla devam ediyoruz. Şeklimizi inceleyelim. Bu artık bizim için çok kolay bir örnek arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım. L enter yapıyoruz. Totalde 56 birimlik bir yüksekliğimiz var. 100 birimlik bir ileri gitmemiz, sağa gitmemiz gerekiyor. Totalde bir 56 birimlik bir çerçeve, 56'ya 100'lük bir dikdörtgenin içerisine şeklimizi sığdıracağız. F8 yapıyorum. 56 yukarı gidiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. 100 sağa gidiyorum. 56 aşağı iniyorum arkadaşlar. Şeklimi kapatıyorum. Şu şekilde yapmam gereken hemen şuraya yarıçapı 15 olan, bakın yarıçapı 15 olan bir tane çember. Bunun için ne yapacağız? Hemen şu köşeden 30 birimlik R30, R15 olduğu için 30 yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ne yapıyorduk? C enter yapalım. 2P seçelim arkadaşlar. 2P seçtik. Birinci nokta ve ikinci nokta. Hazır. C enter yapalım arkadaşlar. Bunun merkezini seçiyoruz. Fi 12 olduğu için yarıçap R6. Tabi ne lazım? Şu kısım bizim için TR enter yaptığımızda şu kısma ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ve tabi şu kısma ihtiyacımız yok. Devam edelim. L enter yapalım arkadaşlar. Şu köşeden devam edelim. Tabi o köşeyi hesaplayıp gidebilmemiz için 80, toplamı 80 arkadaşlar. 100 eksi 80 20. 20 birim gitmemiz gerekiyor. 20 birim gittik arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi öbür taraftan gelip bağlayalım. 56 çıktık arkadaşlar. Sağa doğru 28 gidiyoruz. Toplamda 60 sağa gidip 60 sağa gidip 38'e kadar inmem lazım. Yani şöyle olacak. 28'den 60'a varıncaya kadar 32 birim gitmem lazım. 56'dan 38'e inmek için de arkadaşlar 18 birim aşağı inmem lazım. Bu ikisini bağladığımda yani şu şekilde bakın. Bu 28'in midpoint'i ortası. 28'in bitişi burası bakın. Sonra devam ediyorum. Burada hesaplamam gereken küçük bir detay daha var. Bir kademe daha çıkmam lazım. 30'dan 38'e çıkacağım. Yani 8 santim yukarı çıkacağım. Ve aynı hizaya gelmiş olacağım. Şu şekilde. Artık şeklimin şu kısımlarıyla bir işim yok arkadaşlar. Şu kısımları referans aldığım için sildim. Hızlı bir şekilde hemen şuradan ne yapacağız? 15 santim, 14 santim sağda, 15 santim Yukarıda ve iki çember arasında 26 santim referanslarımı aldım arkadaşlar. C enter yapıyorum. Şu 14'ten yukarıya çıktım. 15'in yarısı 15. Yarıçapı nedir arkadaşlar? Verilmediğine göre büyük ihtimalle fi 12'den yani 6. Tekrar aldım arkadaşlar bunun aynısından. C enter yapıyorum. Merkezden tuttum. Buradan 26 birim ilerlediğimde şurası 26'nın yarısı 13. Şurası da 26'nın uç kısmı. Bu şekilde. Tabi bunlar için de göstereceğiz arkadaşlar. Çemberlerin merkezlerini göstermemiz gerekiyor. Teknik çizim kuralları gereği. L enter yaptığımızda arkadaşlar şu şekilde çemberin merkezini tuttuk. Bunun aynısından çemberin merkezini tutuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tekrar karşı çemberin merkezini tutuyoruz. Aynı şekilde şuraya da bir tane çember merkezini yakaladığımızda şu şekilde atamış olacağız. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Ölçülendirme ile beraber bakalım. Ölçülendirmelerini verelim. Dimension. Quick Dimension'ı kullanabilecek miyiz bakalım. Seçiyoruz. 56. Tekrar Quick Dimension. 1, 2, 3, 4. Sağ tıkladım. Yukarı çektim. Tekrar Quick Dimension. Sağ tıkladım. Aşağı çektim. Hemen şurada yapmam gereken arkadaşlar nedir? Dimension Linear. Şurası 30'du. Şurasını göstermem lazım. 38. Buranın 56 olduğunu gördük. Bakın 56, 38 doğru. Demek ki ölçülerimiz yeterli şu an için. Buradan ne yapacağız? Ölçü katmanını atadık arkadaşlar. Hemen şuradan çaplarımızı verelim. Radius. Son komutu tekrar aldım. Space'e bastım. Şu şekilde ölçü katmanını atadım arkadaşlar. Tabi burada neyimiz eksik? Nokta çizgi noktamız eksik. Hemen yeni bir katman atayalım arkadaşlar. Noktalı bu çizgi. Bunun rengini ne yapalım? Kırmızı yapalım. Buradan çizgi tipimizi değiştiriyoruz. Load diyoruz arkadaşlar. Noktalı çizgiyi seçiyoruz. Atamasını yapıyoruz. OK dediğimizde artık noktalı çizgimiz hazır. Seçiyorum kırmızıları. Yani çemberin merkezlerini seçiyoruz burada. Aynı zamanda bu da var arkadaşlar. Büyük bir çember var burada. Noktalı çizgileri atadığımız arkadaşlar şu şekilde. Tabi bununla ilgili ayar yapmak istediğimizde ne yapıyorduk?
Properties'ten Other yapıyorduk arkadaşlar. Şuradaki normalde gizli olan show detayları açtığımızda şu an 1 gözüküyor. Örneğin 0.5 yaptığımızda şu çemberin merkezindeki yoğunluklarını, noktalı çizginin yoğunluğunu iki kat oranında küçültmüş oluyorduk. Hemen bakın değişti. Bakalım eksik bir yerimiz var mı? Hemen şunu da ölçü katmanını atadığımızda evet. Şeklimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda bir sonraki uygulamayla görüşmek üzere.